Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Bağımsız İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, yoluma Cumhur İttifakı çatısı altında AK Parti'de devam edeceğim dedi. C H P'den istifa ederek Memleket Partisi'ne geçen ve oradan da istifa eden bağımsız İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı bir açıklama ile AK Parti'ye katıldığını duyurdu. Çelebi yaptığı açıklamada, Yüce Türk milleti, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin namuslu elleriyle yetişen asker kökenli bir milletvekili olarak yol haritamı çizen şehitlerimiz ve beni bugünlere getiren aziz milletimizdir. Açıktan tarafım P K K Öcalan sevenlerin hoş gördüğü denklemlerde olmam düşünülemez. Vatan ve millet bütünlüğümüzü, FETÖ ve P K K terör örgütüyle kararlı mücadeleyi, milli konuları önceleyen siyasi anlayışım gereği olarak kimsesizlerin kimsesi, Cumhuriyetimizin neferi, Atatürk'ün askeri, Türk milletinin sesi olarak yoluma Cumhur İttifakı çatısı altında AK Parti'de devam edeceğim. Kurulan yeni dünya düzeninde bölgemizdeki egemenlik mücadelemiz akamete uğramadan devam etmelidir. Davet edilerek şahsımı onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum ifadelerini kullandı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.